Din nimettir. Dini insanların büyük bir bölümü bela gibi görüyor. Halbuki din dünyanın süsüdür. Hayatın neşesidir. Aklın ışığı, kalbin ferahlığı, berekettir. Mesela bak dünyada öyle hangi millet dindarsa, samimi dindarsa Allah oraya daha çok bereket veriyor. Dinden uzaksalar Allah felaket veriyor, bereketsizlik veriyor. Şahıs şahıs, fert fert de öyle yani. Daha dindar olana Allah daha iyi imkanlar, daha güzel nimetler nasip eder. Bu da gözle görülür. Ama sabredecek tabii mümin. Yani çileyi de güzel görecek. Efendim, nimeti de güzel görecek. Ee, insanlar dinle e, kalbini yıkadığında ona bir nur, ışık oluyor. Ama birçok insan da dinin e, insanların dünyasını elinden aldığını düşünüyor. Halbuki dinsizlik dünyayı elden alır. Hem de kökten alır yani. Her şey bela olur. Yiyecek bela olur. Arabası bela olur, evi bela olur, karısı bela olur. Arkadaşları bela olur, okulu bela olur. Her şey bela olur. Ama imanlıysa eşi nimet olur. Arkadaşları güzellik olur. Evi zikirhanesi olur. Evi nurlu olur. Hayatı nurlu olur. Her yeri nur olur. Kalbinde ferahlık olur. Biz dindar olduğumuzdan dolayı hiçbir nimetten mahrum kalmadık. Her nimetin içindeyiz. Allah'a çok şükür. O dini yanlış bildikleri için öyle oluyor. Diyor ki ben dindar olsam müzik dinleyemem. E nereden çıkarttın? E atalar öyle demiş. Ya bırak sen ataları. Kur'an'da var mı? Yok. E işte evime resim sokamam. Dindar olursam. Nereden çıkarttın? Atalar öyle söylüyor. Ya bırak ataları. Kur'an'da var mı? Yok. E işte kadını, eşimi ezmem gerekir o zaman. Yarım görmem gerekir. Nereden çıkarttın? Atalar söyledi. Kur'an'da var mı? Yok. E atıyorsun.
Allah ya ataları doğru yolu bulamamış idiyseler de mi bulacaklar diyor hocam.
Ya atalarının dini yüzünden güzelim İslam dinini yeryüzünden adeta silmek üzereler ya. Mahvettiler İslamiyet. Müslümanlar da mahvettiler. Her yerde millet asıp kesiyor, dövüyor, küfrediyor, yüzlerine tükürüyorlar. Kimi kafasını doğuruyor, kimi arabaya bağlayıp sürüklüyor. Delik deşik ediyor, varil bombası atıyorlar. Akıl almaz bir zulüm sistemi var. Kur'an'a dönseler bitecek.
Allah Kur'an'da Allah'ın dünya nimetleriyle ilgili olarak dünyada sizin, ahirette yalnızca sizin diye Müslümanlara biliyor inşallah.
Ya kardeşim her şeyi yasaklamışlar ya. Her şey.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah kulları için zorluk dilemez diye buyuruyor hocam.
Kolaylık diler diyor bak. Zorluk dilemez, kolaylık diler. Hazreti İbrahim dini gibi kolaydır diyor Allah. Yok diyor adam, böyle dini olmaz. E nasıl olacak? Zor olması lazım diyor. Zor olmaz. Ya evde resim olmaması ne demek kardeşim? Müzik dinlememek ne demek? Ne güzel müzik ya. Bırak dinlesin. Yok ipek giyemezmiş, yok altın takamazmış. E varsa giysin. Yoksa da giymez. Altın mesela evli oluyor, alyans takıyor. Bırak taksın ya. Hayır şimdi peygamber zaman zaman bunu imam olarak yasaklayabilir. Bunu devletler de yasaklar. Mesela bir ipek çılgınlığı vardır. Sen dersin ki ya bizim devletimiz, milletimiz fakir. E, bu da gereksiz bir rekabet. İpek girişini durduralım. Yurt dışından gelmesin ipek dersiniz. Değil mi? Mesela devlet ne yapıyor şu an sigara için? Sigara kötüdür diyor, içmeyin. Tavsiye etmem diyor. Ama devlet haram kılmıyor. Devlet haram kılmıyor. Peygamber de haram kılmaz. Ama mesela altın rekabet olmuştur. Fakir olan vardır, alan vardır, alamayan vardır. Peygamberimiz yapmasak iyi olur demiş olabilir. Yani şu dönemde yapmasak iyi olabilir. Altın rekabete neden oluyor. Bir süre yapmayın demiş olabilir. Ama bu ila nihai anlamında değil. Veyahut da ki Peygamberimiz mesela kilolu birisi vardır. Evladım der, sen şeker ekmek yeme der. E bu ömür boyu yemeyecek anlamında değil. Haram da kılmıyor peygamber. Tavsiye. Yani sağlığı açısından iyi olur. O anlamda. Mesela o devirde her yerde putlar olduğu için evin içine ya değil mi? Şimdi evin içine sen bir modern heykel getirsen adamın kafası karışır. Acaba put mu götürdü diye. Peygamberimiz yani şimdi fitne devri eve o tip heykel sokmayın demiş olabilir.
Yanlış anlaşılır yani. Ama bu geçici bunlar. Ya ila nihaya bütün dönemlerce değil.
Evet.
O devrin şartları açısından. E ben de olsam o devirde bana da öyle yetki verseler ben de tavsiye ederim. Yani yapmasak iyi olur derim. Yani çünkü yanlış anlaşılır derim.
Evet.
Ama bu ila nihaya yasak anlamında değildir yani. Bu tarz olayları muhtemelen bu tip olayları çok büyütmüşler ve yasak haram haline getirmişler. Ne alakası var ya? Zaman yetiyor. Haramlar Kur'an'dadır. Helaller de de Kur'an'dadır. Kur'an'da yoksa yoktur. Ama tedbir alınabilir. Mesela diyor ki Kur'an'da e, Talut Calut kıssasında askerlerine komutan e, Talut, evladım diyor, herkes bir avuç su içsin.
Evet.
Haram mı kılıyor?
Evet.
E kumandan bu haram kılamaz.
Evet.
Ne yetkisiyle yapıyor bunu? İmam yetkisiyle yapıyor. İmamlık yetkisiyle. Bir avuç için diyor. Adamların bir kısmı üç yüz on üç kişi bir avuç içiyorlar. Öbürleri kana kana içiyor. Kana kana içenler savaşamayacak hale geliyorlar.
Evet.
Bir avuç içenler rahatça mücadele edecek hale geliyor. Konu bu. Şimdi orada kumandan Talut, peygamber değil.
Evet.
Suyu haram mı kıldı? E şimdi gelenekçilere göre haram. Haram kılmış. Haram kılmadı. Geçici tedbir aldı.
Evet.
O an için o. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle. Geçici tedbirler yap, almış olabilir. Hatta çok daha fazla da tedbir almış olabilir.
Evet.
Mesela adam evine e, dört kat halı ser, üç kat halı serebilir, iki kat halı serebilir. Bir kat halı serin der peygamber.
Evet.
Daha fazla halı sermeyin diyebilir.
Evet.
Yani diğerlerini de kardeşleriniz alsın diyebilir.
Tabii.
Tüketmeyin diyebilir. Veyahut bir adamın evinde su çıkar. Ya sen suyunu herkese dağıt der.
Evet.
Peygamber yani herkes alsın der. Haram kılmış değil yani. O suyu ona haram kılmıyor.
Evet.
Yani alsın, tavsiye ediyor. Grand Argento, Büyük Argento. Evde resim heykel varsa o eve melek girmez diyen bağnaz bir zihniyet mevcut maalesef. İşte mesela bu çok mantıksız. Niye olmasa heykel mesela bayağı güzel duruyor.
Evet.
Resim de çok güzel oluyor evlere.
Evet.
Müthiş bir süs.
Hazreti Süleyman'ın sarayında varmış yani.
Peygamberimizin neden resmini hiç çizdirmemiş, hiç düşündünüz mü?
E canım, sanki diğer peygamberler resmini çizdirmiş de peygamber çizdirmemiş gibi.
Evet.
Yani çok laf değil ki onlar.
Evet.
Hazreti Musa'nın da resmi yok.
Evet.
İsa'nın da resmi yok.
Evet.
Yani hiçbir peygamberin resmi yok. Yani kimsenin resmi kalmaz zaten çizdirmedeki. Ancak Fatih devrine falan, o devirlere falan yakın. Yahut işte ondan biraz evvelki dönemlerde resimler var.
Evet. Evet.
Resim kalmaz. Yoksa resim niye çizmesin? Mesela bir Hristiyan görür peygamberimizi, gider resmini çizer. Hadi senin dediğin gibi olduğunu kabul etsek bile, peygamberin resmi yasakladığını düşünsek bile, e, Hristiyanlar görüyor, Yahudiler görüyor, Mecusiler görüyor, görür.
Evet.
Gider evde resmini yapar.
Tabii.
Ama kalmamış resimler. Ha, yoksa resmi yoktur diye bir şey yok. Vardır resmi ama e, yani çabuk yok olan maddeler olduğu için ahşap, deri, kağıt resmi kalmamıştır. Yoksa resmi yoktur diye bir şey olmaz. Adam bir kere görür, resmini çizer.
Tabii.
Bir kere yani.
Evet.
Hatta on saniye görüyor, resmini çiziyor.
Evet.
Neden müzikte eğlence yapmamış? Nereden biliyorsun müzikte eğlence yapmadığını? Kaynaklarda bir kısmını vermişler.
Evet.
E onlar da bile düğünlerde tef çalın, işte eğlenin diyor yani. Ki çıkartmışlar rivayetlerin büyük, büyük bölümü. Nereden biliyorsun müzikte eğlence olmadığını? Ama mesela savaş zamanı düşman yaklaşmış, e adam darbuka, davul, zurna falan eğleniyor. E müsaade etmez tabii peygamber.
Evet.
Çünkü düşmanın kıpırtısı ve sesi duyulması lazım.
Evet.
Orada yasaklar. Ama bu geçici yasak, sürekli bir yasak değil.
Tabii.
Putlar da öyle. Mesela putların hepsini yıkmış ama adam evine o puta benzeyen veya başka türlü anlaşılamaz. Bir taş alıp heykel gelse daha şirkten yeni kurtulmuşlar. E tabii ki bu şüpheyi çeker.
Evet. Tabii.
Ama yani hiç puta benzemeyen bir şeyse peygamber ona ne diyecek yani? Hiçbir şey demez. Ama putu andırıyorsa bu fitne olur tabii. O devirde fitne olur. Ama şu an o risk tamamen kalktığı için evinde adam istediği gibi heykelde bulundurur. E, fitne anında alınan tedbir ayrıdır. Fitne kalktıktan sonraki özgürlük ayrıdır. Bunu düşünmeleri gerekir.
Yüce Allah, insanlar kendi nefislerine zulmederler diyor hocam.
Tabii Allah insanlara zulmetmez, insanlar kendilerine zulmediyorlar diyor Allah.
Hocam bir başka ayette e, Ali İmran suresinde diyor ki Allah şeytan Allah'a sığınırım. Beşerden hiç kimsenin Allah'ın ona peygamberi, hükmü ve kitabı verdikten sonra Allah'ı bırakıp beni dinleyin deme hakkı yoktur. Fakat o ders aldığınız ve okuduğunuz kitaba göre Rabbaniler olunuz deme görevindedir diyor.
İşte bak bu ayet çok net.
Evet hocam.
Peygambere de Cenab-ı Allah söylüyor. Sen diyor kendi aklına göre bir şey diyemezsin.
Evet.
Sadece Kur'an'a göre hareket edebilirsin diyor. E Kur'an niye geldi o zaman ya?
Evet.
Bak oradaki mantıksızlığı göremiyor ya. Dört mezhebin helalleri, haramları ayrı.
Evet.
Buradan anla. Vehhabilikte ayrı, Şiilikte ayrı.
Evet.
Buradan anla. Bir felakete uğramış İslam alemi. Paramparça olmuş. Allah diyor ondan, onların işlerini aralarında paramparça ettiler.
Evet.
Bir de kendi aralarında da ayrıca bölündüler diyor.
Evet.
Ve kendi aralarında bölündükten sonra da her kesim diyor, kendi elindeki, elindekiyle övünüyor diyor.
Evet.
Yani fırkayı naciyiz, kurtulan biziz diye övünüyorlar diyor Allah. Bir mucizedir bu.
Evet.
Kur'an mucizesidir. Yani övüneceklerini, çünkü Peygamberimiz zamanında böyle bir şey yoktu.
Evet.
Sonradan oldu bu.
Evet.
Bu Kur'an'ın bir mucizesidir.
Evet. Bir ayette de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor hocam. Konmuş yatan Allah'a sığınırım. Dinlerini parça parça edip kendileri de gruplaşanlar, sen hiçbir şekilde onlardan değilsin diye buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Çünkü gerçek mümin öyle bir şeyin içerisine girmez.
Evet.
Peygamberimiz e, ümmetin bu Kur'an'ı, bu kitabı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar diyor.
Terk edilmiş bir kitap. Peygamberimizin şikayeti, tek şikayeti.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Siz sadece Kur'an'dan sorulacaksınız diyor Allah inşallah.
Ya bir de o devirde Peygamberimiz zamanında klarnet falan yok.
Evet.
Ut yapmak falan da öyle kolay iş değil. Zaten fakir bir topluluktu o ortam. Yani ama mevcut çalgılar kullanıyor. Mesela tef vardı işte, kaval, ney falan ona benzer.
Evet.
Yani basit çalgılar vardı, onları kullanıyorlardı. Yoksa asıl ritim sazlardır. Darbuka, marbuka falan asıl inleten bunlardır. O devirde serbest. Kendi, hayır, kendi rivayetlerinde açıkladıkları rivayetlerde var.
Evet.
Tef, darbuka hepsinin serbest olduğu açıkça anlatılıyor. E zaten darbuka varsa yani benim açımdan alem de vardır yani. <laughs> Zannediyor ki Allah mutasıplığı, bağnazlığı seviyor. Dünyayı bilmiyorlar, araştırmıyorlar, okumuyorlar. Bağnazlara karşı sizin İslam anlayışınız etkili oluyor. Teşekkür ederiz. Bu dar beyinler bu dünyada cehennemi yaşamak, yaşatmak istiyorlar diyor Basri. Tam teşhis.
Evet.
Maşallah.
Evet.
Ya ya kardeşim zaten Allah hayatı zor yaratmış. Bir de sen sürünmenin üstüne bir sürünme, sürünme üstüne bir sürünme.
Evet.
Ya mahvediyorsun bir insanın bünyesi ne kadar bir baskıyı kaldırır sen. Deli misin be adam? Sağa dönemesin, sola dönemesin, güle, gülmeyeceksin, sık sık ağlayın diyor. Bir de ağlamayı da teşvik ediyorlar.
Evet.
Az yiyin, işte müzik olmasın, resim olmasın, delirteceğim adamı sen ya. E sonunda da şizofren oluyorlar. Aklınızı başınıza alın.
Allah kafirler için az gülsünler, çok ağlasınlar diyor.
Hadislerde hocam her şeyi arttırıyorlar hocam ama infak konusu gelince hemen onu kırkta bire indiriyorlar.
Siz
Yüce Rabbimiz oysa ki ihtiyacını arta kalın diyerek belirtiyor.
Siz demiştiniz dünyada hem cennet hem cehennem özellikleri var. Mümin ağırlıklı olarak cennet özelliklerini, e, müşrikler ve kafirler de cehennem özelliklerini yaşarlar diye inşallah.
Ya kardeşim hayır, nerede ne güzel bir şey varsa yasaklıyor.
Evet. Evet.
Nerede çirkin bir şey var, zor bir şey varsa onu da tavsiye ediyor.
Evet.
Yaptırmaya çalışıyor. Ya mesela ağlamayı teşvik etmeye inanılır gibi değil ya.
Evet.
Ya Allah küfrün özelliği olarak söylüyor. Onlar çok ağlayacak diyor, siz güleceksiniz diyor.
Evet.
Onlar tersine çevirmiş. Sakın diyor gülmeyin diyor. Bol bol ağlayın diyor. Zari zari ağlıyorlar ya toplanıp bir araya. Allah Allah. Ya insan bünyesi bunu ne kadar kaldırabilir ya? Git spor yap değil mi? Ye iç gül. İbadetlerini yap.
Evet.
Yani her yeri güzelleştir. Her yere sanat hakim olsun.